Türk Dünyası Birlik Platformu Tarih Podcastlerine hoş geldiniz. Ben Hilal Gül. Bugün Tarih Komisyonu Başkanı Ahmet Mustafa Erdoğan'la beraberiz. Kendisi bize Türk Tayyare Cemiyeti'ne giden süreçten bahsedecek bugün. Ama o günlere gelmeden önce ben de birkaç şey söylemek istiyorum kendisine sözü vermeden önce. Uçak fabrikasını ben ilk defa 1945'li yıllarda uçak fabrikası olduğunu öğrendiğimde Türkiye'de mesela çok şaşırmıştım. Çok ilgimi çekmişti bu konu. Özellikle bir araştırma falan yaptığımda Nuri Demirağ'la Vecihi Hürkuş'la falan karşılaştığımda gerçekten şaşırmıştım. Çünkü şu anda bile baktığımızda Türkiye kendi arabasını üretmek için uğraş ve çaba sarf ediyor ama bunu hala daha seri üretime geçirememiş halde. Ama 1920, 30'lu, 40'lı yıllarda bunun temelleri atılmış, uçak fabrikalarının temelleri atılıp üretime geçilmiş. Bu açıdan ben oldukça önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Ahmet Mustafa Başkan da bize bugün Türk Tayyare Cemiyeti'nin kuruluşunu, nereden çıktığını, fikrinin, Trablusgarp'la olan ilgisini anlatıp 1945'li yıllarda seri üretim yapan uçak fabrikaları hakkında bilgi verecek. Kendisine hoş geldin diyorum ve sözü kendisine bırakıyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Az önce de dediğiniz gibi Türkiye'nin uçak sanayisi hakkında bilgiler vereceğiz. Ama bu fikir en başta nerede oluştu, nedir, ne değildir? Öncesine kadar gitmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'nin Mustafa Kemal Paşa'nın hayalleri, uçak sanayisindeki hayalleri Trablusgarp Savaşı'na kadar dayanıyor. Trablusgarp Savaşı'na değinecek olursak bildiğiniz gibi İtalya Trablusgarp'a saldırdı ama neden saldırdı? Bu kısımlar bence oldukça önemli. Şimdi İtalya Krallığı siyasi birliğini geç tamamlaması sebebiyle Avrupa'daki sömürge yarışından geri kalıyor.
Evet.
Nedir bu sömürge yarışı? Coğrafi keşifler ve sanayi devrinin başlamasıyla Avrupalı devletler ham madde ihtiyacı duyuyorlar.
Evet.
Bu ihtiyaç vesilesiyle Amerika kıtası, Afrika kıtası, İç Asya bölgelerinde koloniler kuruyorlar. Şimdi ham madde arayışı vesilesiyle özellikle Afrika'nın birçok yerini diğer Avrupa devletlerine kaptırdı İtalya. Siyasi birliğini geç tamamladığı için. Doğal olarak da gözünü hem coğrafi olarak kendine çok yakın hem de korunma açısından Osmanlı Devleti'nin iç karışıklıklarını vesaire biliyor İtalya. Bundan dolayı Trablusgarp'la ilgilenmeye başlıyor. Ve nihayetinde İtalyan donanması 27 Eylül'de Trablusgarp önlerine geliyor.
Evet.
Osmanlı Devleti son yıllarında donanmaya pek ehemmiyet vermediği için ve uzun süren savaşlardan kaynaklı Trablusgarp'a asker yollayamamış. Bu arada İtalya 27 Eylül'de donanmasını getirirken daha savaş ilan etmemişti. Savaşı ilan etmeden donanmalarını oraya yolluyorlar.
Hmm.
Şimdi asker yollayamayan bir Osmanlı var. İşgali önleyebilmek için tek çare bölge halkını örgütlemek ve direnmelerini sağlamak. Şimdi Enver Bey, Nuri Bey, Mustafa Kemal Bey ve bir avuç vatansever subay bu iş için Trablusgarp'a gidiyorlar. Gayri Nizami harp eğitimini Harp Akademisi yıllarında öğrenen Mustafa Kemal Paşa, Tanin gazetesi muhabiri Şerif Bey kod adıyla önce Mısır'a gidiyor ve ardından Mısır üzerinden Libya'ya geçiyor.
Evet.
Şerif Bey yani Mustafa Kemal ve Enver Bey kısa sürede 200 kişiyi örgütleyip Tobruk şehrine sızıyorlar. 12 Osmanlı subayı ve 120 Libya köylüsü Nadura Tepesi'ne basıyorlar ve 200 kişiyi tepeliyorlar orada. Ertesi gün Carlo Caneva komutasındaki 2000 İtalyan askeri tarafından etrafları sarılıyor. Mustafa Kemal ve Enver Bey 2000 askere karşı takviye edilmiş 200 kişilik birlikte tepeyi korumayı başarıyorlar. Kısa süre sonra Derne sahilinde 2000 milisle 12.000 askerden oluşan İtalyan ordusuna kafa tutuyorlar. Bu muharebenin özel bir yanı var. Hem yoksul bir biçimde ordu olmadan, bir nizam, bir düzen olmadan düzenli İtalya ordusuna karşı kafa tutma var ortada.
Hı hı.
İkinci önemli nokta ise bu muharebede dünyada ilk defa hava saldırısı gerçekleşiyor. 23 Ekim 1911'de Osmanlı toprakları üzerinde uçan İtalyan yüzbaşı Carlo Piazza tarihteki ilk keşif uçuşunu gerçekleştiriyor. Govetti ise 1 Kasım günü Etrich Taube model bir uçakla Libya'daki Osmanlı kuvvetlerine karşı bir hava saldırısı gerçekleşiyor. Dediğim gibi bu saldırı dünyadaki ilk hava saldırısı olarak kayıtlara geçiyor.
Evet.
Şimdi İtalyan uçaklarının gerçekleştirdiği saldırıda birçok Türk askeri ve Libya köylüsü yaralanıyor. Onlardan biri de Mustafa Kemal Paşa. Gözüne şarapnel isabet etmiş ve kanlar içinde yere yığılmış durumda. Bu saldırı nedeniyle sol gözünde şehla, yani kusurlu sayılamayacak derecede şaşılık meydana geliyor Mustafa Kemal Paşa'nın. Trablus sahillerindeki hava saldırısında sol gözünden yaralanan binbaşı Mustafa Kemal havacılığın önemini çok iyi anlıyor. Yıllar sonra binbir zorlukla kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak yaveri Cevat Abbas'a istikbal göklerdedir. Göklerini koruyamayan uluslar yarınlarından asla emin olamazlar sözünü söylüyor.
Evet.
Genelde bir sosyal medyada Mustafa Kemal Paşa'nın sözleri çok paylaşılır, örnekler gösterilir.
Hı hı.
Ama özellikle sözün nerede, ne zaman ve ne için söylendiği konusunda bilgilerimiz eksik. Yani ben de yıllardan beri bilirim Mustafa Kemal Paşa'nın istikbal göklerdedir sözünü söylediğini.
Evet.
Ama işin evveliyatını, sebebini, derinliğini öğrenmek son zamanlarda nasip olmuştu.
Bu kısım gerçekten çok ilgi çekici bence. Yani ilk hava saldırısının gerçekleşmesi Birinci Dünya'da İtalyanlar tarafından Türklere yapılması çok ilgi çekici. Hatta Türkiye'nin belki de uçak fabrikalarının, uçak temellerinin sanayisinin atmasındaki önemli bir rol olmasında da etkili olmuştur diye düşünüyorum. Mustafa Kemal Paşa senin de dediğin gibi Ahmet Başkan, oradan esinlenmiş olabilir diye tahmin ediyorum. Gerçekten önemli bir bilgi oldu bence bu kayıt için.
Evet başkan, çok acayip. Ben de ilk öğrendiğimde şaşırmıştım ilk hava saldırısının İtalyanların düzenlediğini ve Türklere karşı düzenlediğini. Mustafa Kemal Paşa, eski yaveri ve Bolu Milletvekili Cevat Abbas, Atatürk'ün direktifleriyle Türkiye'de havacılık sanayisini kurmak, askeri, sivil, sportif ve turistik havacılığın gelişmesini sağlamak için kolları sıvıyor. Yanına Vecihi Hürkuş'u da alan Cevat Abbas, 1924 yılında tüzük çalışmalarını tamamlıyor ve Atatürk'ün onayından sonra Türk Tayyare Cemiyeti kuruluyor.
Peki bize biraz da Cevat Abbas'la Vecihi Hürkuş'tan bahsedebilir misin? Çünkü isimleri birkaç kere geçti ve bence dinleyen arkadaşlar tanımıyorlarsa eğer kısaca onlar hakkında da bilgi almak isteyebilirler.
Muhakkak. Cevat Abbas, Mustafa Kemal Paşa'nın başyaveri. Evvelinde Meclis-i Mebusan'da görev alıyor. Ardından 1. 2. 3. 4. ve 5. dönem Bolu'dan milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giriyor. 13 Aralık 1905'te Harp Okulu'na giriyor Cevat Abbas. 16 Nisan 1915'te Anafartalar Grubu kurmayına tayin ediliyor.
Evet.
Orada gösterdiği, Anafartalar grubunda gösterdiği başarılar vesilesiyle de 1916'da yüzbaşı oluyor. 16. Ordu Komutanı Mustafa Kemal Paşa'nın yaverliğine tayin ediliyor. Yaver olmasının serüveni kısacası bu şekilde.
Evet.
Savaş süresince yaver olarak Mustafa Kemal Paşa'nın mahiyetinde kaldıktan sonra Yıldırım Ordular grubunun lağvı üzerine Harbiye Nezareti emrine verilmiş Mustafa Kemal Paşa. Onunla birlikte İstanbul'a geliyor. İşgal altındaki İstanbul'un hazin manzaralarını Mustafa Kemal Paşa ile birlikte görüyor Cevat Abbas Bey.
Evet.
İstanbul Limanı'nda demirli işgal donanma gemilerinin arasından geçerken Mustafa Kemal Paşa'nın meşhur geldikleri gibi giderler sözünü söylediği kişi aynı zamanda Cevat Abbas.
Hı.
30 Nisan 1919'da 9. Ordu Müfettişliğine atanan Mustafa Kemal Paşa'nın yaveri olarak Bandırma vapuruyla 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıyor. Ardından da az önce de bahsettiğim gibi Bolu'dan milletvekili seçilerek uzun bir süre Mustafa Kemal Paşa'nın yanında kalıyor ve Türk Tayyare Cemiyeti'ni kurmak da ona nasip oluyor.
Hı hı.
Vecihi Hürkuş'tan da kısaca bahsedecek olursak o pilot, Türk pilot, mühendis ve müteşebbis, yani atılımcı, girişimci.
Evet.
Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biri Vecihi Hürkuş. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisi ve ilk yerli uçağımızı da üreten kişidir.
Ya o dönemlerde hani düşünülüp böyle Türk uçak sanayisinin temellerinin atılması yani oldukça önemli bir durum bence. Çok ileri görüşlü bir adım olmuş bence Türkiye için.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi Atatürk, Türkiye'nin kalkınmasının tek yolunun sanayi olduğunun farkında. Yeni kurulmuş bir cumhuriyet var. Lafla olmaz, Türkiye üretmeli. Türk Tayyare Cemiyeti kuruldu ama kağıt üzerinde kalmamalı. Bu nedenle 1927 yılında Kayseri'de ilk uçak fabrikası kuruluyor. TOMTAŞ, yani Tayyare ve Motor Türk Anonim Şirketi adı altında açılıyor bu fabrika. Açılış konuşmasında Atatürk, eski teknolojileri bize kolaylıklar tanıyarak getiren yabancı devletlerin kurnazlıklarını anlamamak için insanın ya kör ya da saf olması gerekir. Almanlar, İngilizler, Amerikalılar ellerindeki demode silahları geri kalmış ülkelere satmaya çalışıyorlar. Çünkü onlar daha modernlerini kurmakla meşguller. Eski teknolojileri değil, en yeni teknolojileri getirmediğimiz sürece bağımlı olmaktan kurtulamayız diye nutuk çekiyor Mustafa Kemal Paşa. 1927 yılında Kayseri'de açılan uçak fabrikası üretime başlıyor.
Üretilen uçaklardan biri de 1932 yılında İran Şahı Rıza Pehlevi'ye hediye edilmiş. Yani ürettiği uçağı dostuna hediye eden bir Atatürk Türkiye'si. Bir başka fabrikada 1932'de bu defa Eskişehir'de kuruluyor. Eğitim ve keşif uçağı üretiliyor Eskişehir'de kurulan fabrikada. Türkiye daha çok genç, çok yeni ama birçok atılımlar gerçekleştirmiş. Ama asıl gelişme 1935 yılında yaşanmış. Anılarından, hem Cevat Abbas'ın anılarından ve Falih Rıfkı'nın kitaplarından öğreniyoruz bunları. Atatürk o gün çocuklar gibi mutlu. 3 Mayıs 1935 sabahı erken uyanan Mustafa Kemal Paşa Sabiha Gökçen'in odasına gidip uyandırıyor Sabiha Gökçen'i. Hadi kalk bakalım, bugün bizim için bayram günüdür. İleride çok övüneceğimiz bir kuruluşun açılışını yapacağız. Binlerce havacı yetiştireceğiz diyor. Etimesgut'ta büyük bir kalabalık toplanmış. Atatürk, Türk Kuşu Havacılık Okulu'nun açılışını yapacak. Alanda paraşütlerle atlayışlar yapılıyor. Herkes heyecanla gösterileri izliyor. Onlardan biri de Sabiha Gökçen. Atatürk kendinden emin bir şekilde kürsüye çıkar ve açılış konuşmasına başlar. Şimdiye dek yapılanları yeterli görmek olmazdı. Bunu göz önünde bulunduran hükümetimiz havacılığı bu ulusun işlevi yapmakta kararlıdır. Atatürk cümlesini şu cümlelerle bitiriyor. Türk çocuğu her işte olduğu gibi havacılıkta da en yüksek seni bekleyen yerini az zamanda dolduracaksın. Bundan gerçek dostlarımız sevinecek, milletimiz mutlu olacaktır. Atatürk kürsüden indikten sonra Sabiha Gökçen'in yanına gider ve yanlarında bulunan generallere "Göreceksiniz, Gökçen iftihar edeceğimiz uçman bir kızımız olacaktır" der. Böylelikle dünyanın ilk kadın savaş uçmanının hikayesi de başlamış oluyordu. Türk Kuşu Havacılık Okulu açıldıktan bir yıl sonra, yani 1936'da NUT 36 adında Türkiye bir uçak üretti. 1937'de çift motorlu yolcu uçağı üretiliyor. Atatürk uçağı bizzat inceliyor. Kendi uçağını üreten Türkiye. Hem de 1930'larda.
Türkiye'de daha çok genç bir cumhuriyet ama sanayi anlamında önemli atılımlar yapıyor. Yani kendini bu anlamda geliştirmeye çalışıyor, uçak fabrikaları açıyor. Bir yandan bir Eskişehir'de, bir tane Kayseri'de derken yani dış basın, uluslararası camia buna nasıl bir tepki veriyor? Dikkatlerini çekiyor mu bu durum? Basınlarında nasıl yer alıyor? Bunlarla ilgili elimizde bir şey var mı peki?
Yani ürkmekten ziyade ilgiyle bakan ve öğrenmeye çalışan, Türkiye'de ne oluyor diye öğrenmeye çalışan ülkelerin sayısı fazla. Hatta daha önemli bir mesele var. Türkiye'nin havacılıkta yaptığı işler o kadar önemli ki tarihte Atlantik'i aşmayı başaran ilk uçak iniş için İstanbul'u seçiyor. Şimdi herkes sebebini merak ediyor. Dolayısıyla Atatürk'te. Atatürk iki Amerikalı pilotu makamında ağırlıyor ve hepimizin merak ettiği soruyu soruyor onlara. Neden İstanbul?
Cevap önemli. Amerikalılar diyor ki, Türkiye'de çok yeni ve önemli şeyler olduğunu duyduk. Onları yerinde incelemeye geldik. Sohbet devam ederken konu konuyu açıyor ve birden Kristof Kolomb'a geliyor konu. Yeni ve üreten Türkiye'nin entelektüel lideri ABD'lileri kendine hayran bırakıyor. Ve görüşme bu şekilde New York Times'ta haber oluyor. Konumuza dönecek olursak Kayseri Uçak Fabrikası'nda 1927 ile 1942 yılları arasında 7 ayrı modelde toplam 212 adet uçak üretilmiş. 1941 yılında Etimesgut'ta kurulan fabrika ise 1942-1952 yılları arasında 126 adet Türk tasarım uçağı üretmiş. Üretilenler arasında deneysel planör ve THK-5A da var. Atatürk'ün vasiyeti doğrultusunda uçak motoru üretimi için başka bir fabrika 1945'te uçak motoru fabrikası olarak kuruluyor ve 1949'da ilk yerli Türk motorumuzu üretiyoruz.
Peki o dönemde atılan tüm bu adımlara rağmen, bu gelişmelere rağmen, ya gerçekten ciddi adımlar çünkü bunlar. 1940'larda, 50'lerde ne oldu? Nasıl bu fabrikalar kapatıldı? O süreçlerde neler yaşandı? Ondan sonrasında tekrar neden açılamadı? Bunlar hakkında bir şeyler söyleyebilir misin bize?
Tabii ABD'lilerin neden Türkiye'yi seçtiği aslında birazdan anlatacaklarımda anlaşılıyor. Önemli olan nokta da zaten burası. Bunlar nereye gitti yani?
Evet.
Maalesef ülkemiz 1945'ten itibaren adım adım Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümüne girmeye başlıyor. Yardım adı altında Türkiye'yi saran Amerika, ülkemiz için hazırladığı raporlarda Atatürk'ün havacılık atılımlarını da adeta çaktırmadan çöpe atmaya yelteniyor. 1947 yılında İsmet İnönü döneminde ikili antlaşmayla oltaya takılan Türkiye, Adnan Menderes döneminde yani 1950'den itibaren maalesef Amerika'nın uydusu haline geliyor. Onun hayati öneme sahip olan atılımları tek tek terk ediliyor. Üstelik Amerikalıların sunduğu raporlarla. Şimdi bu raporlarda ne yazıyor? Türkiye ağır sanayiden vazgeçmeli. Demir çelik fabrikası tasfiye edilmeli. Uçak, makine, motor projeleri iptal edilmeli. Aslında bir katliam gibi bir şey yani bu bizim için. Ekonomimizin katliamı, üretimimizin. Önce sanayi atılımına baş koyan Vecihi Hürkuş ve Nuri Demirağ gibi iş adamlarının yoluna taş koyuluyor. Amerika 1905 adet eski teknoloji uçağı Türkiye'ye ücretsiz verince uçak fabrikaları da maalesef satış yapamaz hale geliyor. Atatürk'ün gözbebeği Kayseri Uçak Fabrikası 1950'de, ardından Eskişehir Uçak Fabrikası 1952'de kapatılıyor. Atatürk'ün vasiyetiyle 1941'de kurulan ve motor üreten fabrika ise 1954'te önce traktör fabrikası oluyor, ardından o da kapatılıyor.
Hatta bizim şu anda Türk Traktör olarak bildiğimiz mesela hani fabrika, marka aslında uçak fabrikasını kapatıldıktan sonra ona dönüştürülmüş diye biliyorum.
Evet. Ardından tabii o da kapatılıyor. Ya kısaca bu konuştuklarımızdan sizler neler çıkarırsınız bilmiyorum ama yani benim iki yorumum var. İki Mustafa Kemal var.
Evet.
İlki, Trablusgarp çöllerinde hava saldırısıyla yaralanan ve tarihten nasıl ders çıkartılması gerektiğini bize Cumhurbaşkanlığı sırasında öğreten bir Mustafa Kemal var. İkincisi, çağın ilerisini her daim görebilen, çağı yorumlayıp müreffeh bir cumhuriyetin temellerini her yönüyle döşeyen Mustafa Kemal var. Tarih onun gibi bir lider asla görmedi. Bize düşen görev ise yine onun söylevlerinde yatıyor. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Şimdi bu minvalde Türk Dünyası Birlik Platformu Tarih Komisyonu olarak da görevimiz Türk dünyasının tarihi olaylarını, şahsiyetlerini, kişiliklerini tanımak ve tanıtmak olacak.
Hı hı. Ben çok teşekkür ediyorum bu kayıt için. Gerçekten çok güzel bilgiler var içerisinde. Dinleyenler eminim keyif almışlardır. Buraya kadar dinleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Türk milliyetçilerin de bu tarz işte teknolojik sanayi altyapılarının oluşması, teknolojik gelişmelerde ilgilenmeleri, bunlar hakkında fikirler üretmeleri ve bu girişimleri desteklemeleri bence oldukça önemli. Tarihimizde de örnekleri olduğu gibi uçak sanayisi oldukça önemli bir konu. Kayıt için Mustafa Erdoğan'a da çok teşekkür ediyorum. Bugün ayrıca Hava Şehitleri Anma Günü olarak biliniyor. Buradan da tüm şehitlerimize, tüm hava şehitlerimize rahmet okuyoruz. Hoşça kalın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.